Ayrı sahifeler verilmesini isteyen veya dünyada Rabbimizin verdiği nimetlerin ahirette de kendisine verileceğini düşünen insanlar vardır. Ayetlerin başında Rabbimiz surenin başında kimden bahsetmişti? İnkarcı önderi, inkarda önde giden he? Velid bin Muğire ne diyordu? Allah Azze ve Celle bana on tane erkek çocuk verdi. Bana yazlı kışlı meyve veren bir bahçe verdi. Mal üzerine en zenginlerden kıldı. Rabbim ahirette de eğer öldükten sonra dirileceksek bana daha fazlasını verecektir dedi. Ölçüp biçmiş diye işte Rabbim bu ayetleri kendi beynine göre ölçüp biçenlere duyuruyor. Aklınızı başınıza alın. Size gönderdiğim Resul'e tabi olun. Resul'ün yaptıklarını, yerine getirdiklerini siz de yerine getirin. Sizi yaratan Rabbiniz ayetlerde ne buyurdu ise o ayetlere teslim olun diye inkar edenlere hatırlatıyor. Bu hatırlatmalardan Müslümanlar da tabi illaki öğüt almalıdır kardeşlerim. Kella, yok yok. Bella yehâfûnel âhireh. Onlar ahiretten korkmuyorlar. Onlar ahiret için yukarıdaki ayet-i kerimede Rabbimizin buyurduğu üzere ceza gününü yalan sayanların ahiretten de korkma durumunda olmadığı veya cehennemden insanların korkmadığı durumu ortaya çıkıyor. Yani şeytan bize değişik vesveseler vererek Rabbimizin emirlerini yerine getirmekten bizi ne yapıyor kardeşlerim? Uzaklaştırıyor. Rabbim Azze ve Celle <clears throat> şeytanın vesveselerinden uzak kalanlardan olmamızı her birimize nasip ve müyesser eylesin inşallah. <clears throat> Evet, ayetler anlaşılıyor inşallah. Burada tefsirlerde de benzeri açıklamalar yapılıyor. Tefsirlerdeki açıklamaların üzerinde ayrıyeten durmayalım. Sureyi bitirelim. Kella innehu tezkire. Hayır, iyi bilsinler ki o Kur'an bir ikazdır. Onlar ne kadar ahiretten korkmazlarsa korkmasınlar. Ahiret için hazırlık yapmazlarsa yapmasınlar. Kur'an bir ikazdır, bir uyarıdır. Femen şâ'e zekereh. Dileyen onu düşünür ve öğüt alır. Dileyen onu düşünüp öğüt alma durumunda olur diye ne yapıyor? Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor.
Bugün insanlar maalesef kardeşlerim Kur'an-ı Kerim'in çok zor olduğunu ve anlaşılamaz olduğunu ne yapıyorlar? Belirtiyorlar. Oysa ki Kur'an-ı Kerim gerçekten çok kolaydır. Anlaşılması da nedir? Zor değildir. Her insan anlayabilir. Ve lekad yessernel Kur'ane ale zikri fehel min müttekkir diye Allah Azze ve Celle ne yapar? Sernel Kur'ane ale zikri fehel min müttekkir. Andolsun ki biz Kur'an'ı öğüt alasınız diye kolaylaştırdık. Öğüt alan yok mudur diye Kamer suresi on yedinci ayet-i kerimede, yirmi ikinci ayet-i kerimede de otuz birinci ayet-i kerime mi? Devamında ne yapar? Rabbimiz Azze ve Celle buyurur. Yani Kur'an-ı Kerim gerçekten kolaylaştırılmıştır. İnsanlar otuz ikinci ayet-i kerimeymiş. Bize ne yapıyor? Kur'an-ı Kerim'in kolay olduğunu buyuruyor. İnsanlar maalesef Kur'an-ı Kerim'den uzak kalıyorlar. Anlayamayacaklarını söylüyorlar. Rabbim Kur'an'ın anlaşılır olduğunu anlayan kimselerden eylesin her birimiz. Ve Kur'an'dan uzak kalan kimselerden de bizi uzak eylesin. Yani Kur'an-ı Kerim'i okumaktan uzak kalanlardan da uzak eyleyip Kur'an-ı Kerim'i okuyup insanlara Kur'an okunmasını, Kur'an'ın içine göre yaşanması gerektiği nasihatini yapanlardan kılsın Rabbim. Ve son ayette elli altıncı ayet-i kerimede Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Ve mâ yezkûrûne illâ en yeşâ'allâh. Allah dilemedikçe onlar öğüt almazlar. Huve ehlü't takva ve ehlül mağfirah. Takva ve mağfiret ehli Allah'ın hatırlatmalarından öğüt alandır. Yani Allah Azze ve Celle'nin cezasından korkan, onun azabından sakınan ve vereceği mükafatı ümit eden kimselerdir. Allah Azze ve Celle'nin takva sahibi kılmış olduğu iman eden kulları. Evet, ayetler böyle. Rabbim Azze ve Celle inşallah bizi öğüt alanlardan eyler kardeşlerim. İnşallah aktarmış olduğumuz ayetler anlaşılmıştır. Bu konuda son ayetle ilgili bize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin teselli edilmek üzere bu ayet-i kerimenin indirildiği belirtiliyor. Haliyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem surenin başına dönecek olursak kardeşlerim, Kalktı, uyardı. Kendisinin uyarmış olduğu Velid bin Muğire ve çevresindeki cahiliye toplumunun sözleri ile karşılaştı. Onların yapmış olduğu baskıları Peygamber Efendimiz ve müminler gördüler ve o inkar edenlerin başlarına gelecek olan azabı Rabbimiz surenin ilerleyen ayetlerinde bize belirtti. Daha sonra o inkar edenlerin, inkarcıların ahirette cehenneme gireceğini de bildirdi. İman edenlere cenneti vereceğini ve onların mükafatlandırılacağını hatırlattı. O yaşamış olduğu ortam içerisinde bu ayet ile de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne oluyor? Teselli ediliyor. Onların yaptıkları baskılar ne olmasın? Seni din yaşamaktan uzaklaştırmasın diye Rabbim Azze ve Celle Peygamber Efendimiz şahsında o günkü yaşayan sahabeye ne yapıyordu? Bir uyarı yapıyordu. Bugün biz de insanların İslam'a yönelmeyişlerinden etkilenmememiz gerekiyor. Eğer insanlar İslam'a girmiyorlar, Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirmiyorlar diye biz de hayıflanırsak o zaman ne olur? Veya onların yapmış olduğu fiillerden etkilenirsek nasihat etmekten uzak kalma durumunda oluruz. Bu ne değildir? Uygun değildir kardeşlerim. Ali Rahimullah şöyle der: azabından sakınılmaya ve itaat edilmeye layık olan Allah'tır. Kendisine inanan ve itaat eden kimseleri bağışlamaya da layık olan kendisidir. Tirmizi Tefsirül Kur'an'da bu açıklama geçer. Enes radıyallahu anhu'dan rivayet edilen bir ayette Hel ehlü takva ve ehlül mağfireh ayetini Resulullah okudu ve şöyle dedi. Rabbiniz buyurdu ki ben kendisinden sakınmaya layığım. Kim benden sakınırsa benimle beraber başka ilah edinmesin. Ben onu bağışlamaya daha layığım diye buyurdu. Tirmizi'de geçiyor bu rivayette. Rabbim Azze ve Celle inşallah bağışladığı kullarından olmamızı her birimize nasip ve müyesser eyler kardeşlerim. Müddessir suresini bitirdik. İnşallah Kıyamet suresinden Rabbim Azze ve Celle devam etmemizi bizlere nasip eyler. Sözlerimizin içerisinde hatalı kelimeler var ise tamamen bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler de Allah'a ve Resulüne aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk.